Abi merhaba. Bir cumhurbaşkanının belediye seçimlerinde miting yapmasını nasıl buluyorsun?
Doğru bulmuyorum.
Neden?
Yani bu sistemi çok doğru bulmuyordum zaten. Ne bileyim.
Başkanlık sistemini mi? Cumhurbaşkanlığı sistemini mi?
Evet, evet, çok doğru bulmuyorum. Yani Cumhurbaşkanı bütün halkın yani kapsayacağı, benimseyeceği bir makam, bir pozisyon olduğu için hani kendi partisine yönelik politika gideceği için çok böyle kapsayıcı olmuyor diye görüyorum. Yani ne bileyim en uca köşedeki bir insan bile benim diyebilmeli onu. Yani onun yeri ayrı olmalı, onu demeye çalışıyorum. Yani partinin ne olduğu çok önemli değil. Yani ama Cumhurbaşkanı dışında olmalıydı bence. Ama hayırlı olsun. Yani madem böyle oldu, yani halk istedi. İnşallah hayırlı olur.
Hoş karşılamıyorum abisi.
Neden?
Yakışmaz abi. Cumhurbaşkanı ise mevkini, makamını bilsin. Aynen.
Böyle olduğunu düşünüyorsun.
Evet abi.
Başka söyleyecek bir şeyin var mı?
Başka bir şey mi? Hakkımızda hayırlısı olsun.
Ben Cumhurbaşkanı'nın belediye seçimlerine karışmaması gerektiğine inanıyorum. Ayrıca buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün halkımıza şunu söylemek istiyorum. Bizim ülkemizde Suriyelilerin hiçbir şeyi yok. Bunları istemiyoruz çünkü onların yaşantılarıyla buradaki insanların yaşantıları çok farklı. Artı eğer bizim Merkez Bankası veya hazinemiz o kadar zenginse ilk önce kendi vatandaşına bunu harcaması lazım. Misafirlik de bir yere kadar olması lazım. Bu misafirliğin kesinlikle kalıcı olmasını kimse, asla kimse istemiyor. Hatta bu konuda bence referanduma, acilen referanduma gidilmesi lazım. Suriyelilerin burada kalıp kalmayacağına ve asla kimsenin burada Suriyelilerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına kabul edilmesini asla hiç kimse istemiyor. Çünkü eğer biz bu ülkede demokrasi var deniyorsa, gerçi yok ama ben buna inanmıyorum. Kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasi olduğuna inanmıyorum. Referandum, bu Suriyeliler konusunda kesinlikle referandum yapılması lazım. Ben Ankara'da genel merkez, AK Parti'nin genel merkezine de telefon ettim. AK Parti'nin Ankara temsilciliğine de telefon ettim. Oradan bana şunu söylüyorlar. Orada bir savaş var. Evet, savaş var ama bizim atalarımız da bir savaş içerisine girdiler. Kurtuluş Savaşı'na girdiler. Ama buradan hiçbir atalarımız başka bir ülkeye şey yapmadı, kaçmadı savaştan. Burada savaştılar. Ondan sonra Suriyelilerin de ilk önce kendi vatanları için orada savaşmaları gerektiğine inanıyorum. Burada sapasağlam insanlar var. Ha buraya alınacaksa geçici süre olur, geçici süreliğine sadece çocuklar ve ihtiyarlar alınabilirdi. Sadece o kadar. Onlar da şeye alınabilirdi.
Özel kamplar yapılırdı. O kamplarda ihtiyaçları karşılanırdı. Kesinlikle toplumun içerisine karıştırılmazdı. Ben ona inanıyorum. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde çok büyük bir tehlike var. Türkiye Cumhuriyeti'nin ırkı bozulmaya çalışılıyor. Şu anda 5 milyon söyleniyor Suriyeli. Fakat bu 5 milyonun kat kat üstünde olduğunu inanıyorum. Çünkü bir sürü başka illerde de bu Suriyeliler çoğunluğa geçmiş vaziyette bazı illerde. Ben Türkiye'de 5 milyon olduğuna inanmıyorum açıkçası. Daha fazla var ve bunlara harcanan para şu ana kadar hükümetin açıkladığı 45 milyar dolar. Fakat bunun kat kat üstünde olduğuna inanıyorum. Şu anda bizi bekleyen büyük bir kriz var. Seçimlerden sonra bu krizi hep beraber göreceğiz. Bu krizin en büyük nedenlerinden bir tanesi de Suriyeliler ve Suriyelilere harcanan para. Şu anda bir sürü 2,5-3 milyon insan, kendi insanımız işsiz. Artı ve mutsuz. Ondan sonra bu mutsuzluğu bu hükümetin yaşatmaya hiçbir hakkı yoktu bu insanlara.
Peki abi, bir şey söyleyeceğim. Bunun tek sebebi Suriyeliler mi?
Yanlış politikalar, yanlış politikalar, yanlış yatırımlar.
Senin söylediğin.
Sadece yol yapmakla, köprü yapmakla veya hastane yapmakla bu iş olmaz. Ayrıca Türkiye'deki en büyük yapılan yanlış bence fabrikaların kapatılması veya özelleştirilmesi en büyük tehlike olmuştur. Bu resmen önümüzü resmen kesmiştir bu ilerlememizi.
Bana göre çok yanlış değil. Yani sıkıntı var mı? Bence yok. Çünkü daha önce Atatürk de Cumhurbaşkanlığı yapmıştı. Tek parti zamanında yıllar yılı Atatürk'ün ölümüne kadar o da tek partinin kurucusu ve sahibi olarak Cumhurbaşkanlığı görevinde, makamında oturmuştu ve hiçbir sıkıntı da olmamıştı yani sonuçta.
Ama o zaman tek partili yani sistem değildi.
Yeter ki adam baştaki... Evet.
Daha yeni kurulduğu için Cumhuriyet tek partili sistemle yönetiliyordu ama amaç çoklu partiye geçmekti.
Doğru.
Ama şu an çok partili bir sistemde yaşıyoruz ve Cumhurbaşkanı ayrı bir makam.
Doğru. Doğru.
Yani böyle mi düşünüyorsun?
Doğru. Bence bir sıkıntı yok. Yani yeter ki baştaki düzgün şeyler söylesin. Bana göre hiçbir sıkıntı yok. Düzgün şeyler söylüyor mu? Bana göre söylüyor. Tabii herkesin fikri farklı olabilir ama şimdi yaptığı partinin hangi partinin propagandası yaptığı da çok aşikar zaten. AKP'nin yapıyor. Ama başka bir parti var mı? Bana göre var mı alternatifi sizce şu anda? Şu anda ülke yönetimi görüyoruz. En büyük ikinci parti durumunda olan parti, adı önemli değil. Kendi ilçelerinde olsun, illerindeki olsun yönetimlerle hep kavgalı, devamlı kargaşa, sandalyeler havada uçuşuyor.
İşte Maltepe Belediyesi'nde olsun, Avcılar Belediyesi'nde olsun, özellikle Şişli Belediyesi'nde eski yılları andıran çöp dağları oluştu. Daha küçücük belediyeyi yönetemeyen, bu kapasiteye gelişmemiş, geliştirememiş olan bir partinin Türkiye çapında bir yönetime talip olması belki olabilir ama nasıl yöneteceği, yönetileceği bence çok fazla soru işaretleri içeren bir konu. Çünkü daha Türkiye çapına göre çok daha küçük ölçekli olan belediyeleri yönetemezken Türkiye'yi nasıl yönetecek? Bırakın kendilerini yönetemiyorlar, devamlı ilçelerinde, il teşkilatlarında kavgalılar. Kendi arasında kavga eden bu insan toplumun çeşitli kesimleri arasındaki barışı nasıl sağlar sizce? Ben şu anda AK Parti'nin alternatifini göremiyorum. Keşke AK Parti'den daha iyi bir MAK Parti diye bir parti olsa ona versek oyumuzu. Keşke çok daha daha iyi FAK Parti diye bir başka bir parti olsa ona versek. Keşke iyi partilerin adedi çoğalsa da alternatif vatandaş içinde oluşabilse. Şu anda baktığımız şu konjektürde ben AK Parti'nin bir şeyi olduğunu göremiyorum. Yani alternatifi yok. Yok başka parti.
Belediye başkanları görevden alındı. Bursa'da Recep Altepe, Ankara'da Melih Gökçek, Balıkesir'deki belediye başkanı da aynı şekilde.
Ya bana göre şöyle, tabii ki bunlar yani bir kere geldin, bu Kur'an-ı Kerim ayeti değil ki ya değiştirilemesin. Başbakan bile değiştirilebilmeli bana göre.
Evet.
Yani madem oy bendeyse, güç bende, halk olarak bende, ben beğenmiyorsam belediye başkanı, diyelim ki beni çeşitli vaatlerle kandırdı.
Peki seçimle değil mi?
Geldi belediye başkanı oldu. Ben de o andaki büyüsüne kapıldım, verdim. Adamın yamuk yolda gittiğini gördüğüm halde mecbur muyum ben şimdi 4 yıl ona katlanmaya, oyumu verdim diye? Mutlaka bu mekanizmanın olması lazım. Bence doğru bir mekanizma yani bu. Görevden alma.
Yani görevden alınması doğru diyorsun.
Aynen aynen aynen.
Peki bir hatası, bir problemi varsa, yolsuzluk ya da neyse, her ne olabilirse, o belediye başkanlarının yargılanması gerekmez miydi?
Keşke daha fazla görevden... Evet. Evet. Evet, evet. Şimdi mutlaka eğer tabii ki eğer böyle bir adli bir sonuçla, adli bir sebeple alınıyor ise dediğiniz gibi kovuşturmanın, soruşturmanın yapılması lazım.
Madem görevden alınmıyor.
Ama performansından memnun olmazsınız. Hani bir sınıfta öğrenciler vardır. Birisi 9-10'luk öğrencidir, öteki de 4, 4,5, 5. Performansından memnun olmazsınız, değiştirirsiniz. Ama dediğim gibi senin de dile getirdiğin gibi eğer adli bir sebepten dolayı alınıyorsa o zaman tabii ki hakkında soruşturmanın yapılması lazım.
Ama görevden alınması ben ya şu da denilemez mi?
Hı. Hı.
4 yıllık bir seçim süreci var, belediye başkanının görev süresi var.
Evet.
O 4 yıllık süreçte tekrar seçime kadar görevde kalıp ondan sonra adaylığı değiştirmesi demokratik anlamda daha uygun değil midir?
Yo, bence bu hatayı hatayla örtmek gibi olur.
Geçmişten bu yana.
Adamın hatalı olduğunu gördüğüm halde, yani şuna benziyor. Bir şoför var içkili, Otobüs şoförü Bursa'dan İstanbul'a yolcu getiriyor. Ya adamın polisler yakaladı bunun içkili olduğunu. Ya neyse yolculuğu az kalmış ya İstanbul'da değiştiririz mantığıyla eş tutuyorum. Öyle bir mantık olabilir mi yani? Adam nerede suçluysa yakaladığın en veya performans ya suç da yani suçluysa yargılanmalıydı.
O zaman suç söz konusuysa diyoruz ki yargılanma da gerekmekte.
Ama performansından memnun olmadığı için aldılarsa onu bilemem. Şimdi alınma sebebini kimse net olarak biliyor mu? Bence çok bilinmiyor yani.
Evet.
Kesinlikle yanlış buluyorum. Türkiye artık iyice çöktü. Onun elinden artık bıktık, ondan bırakmasını istiyoruz yavrum.
Neden? Yani ne sebeple?
Ne sebeple Türkiye'yi sattı, hep satıyor, hep satılıyor, hep beton bina her yer. Sattı, soydu, ayakkabı kutuları yetti artık. Hep kendini, hep kendi damadını başa geçirdi, çocuklarını başa geçirdi, teyzesini başa geçirdi, herkesi başa geçirdi. Bıktık artık, bıktık, bitsin gitsin bu artık. Gitsin, gitmesini istiyoruz.
Kadının söyledikleri hepsi haksız. Tayyip Erdoğan, Tayyip dede en güzel başbakandır. Türkiye'yi yöneten odur. Bu önceden öyle bir şey, dükkanlar, falanlar, binalar, doğalgazlar eskiden böyle var mıydı? Köylerde ulaşım yoktu, şeyler yoktu. Hani bunların her şeyi yapan kim? Tayyip Erdoğan.
Hı.
Ben kendim AK Partiliyim.
Evet.
Sapına kadar, her zaman sonuna kadar da AK Partiliyim. Ablam yani
Neden peki? Yani sence seçimlerde particilik mi önemlidir yoksa liderlerin ya da partilerin ne yaptıkları, hizmetleri bunlar mı önemlidir?
görmüyor mu bu abla yani şeyin SSK'nın zamanındaki olayları biliyor mu? Biliyordur. Hastaneye gittiğimde normalde 1,5 saat vardı, 12'de kapanıyor normalde hastaneler kapalı. Niye? Ne oldu? İlaç yok.
Kim o zaman iktidardı peki abi?
CHP beyefendisi.
CHP mi?
CHP tek başınaydı.
Tek başına mı iktidardı CHP? Tamamdır.
He, tek başınaydı.
Şu ana kadar CHP Cumhuriyet tarihi boyunca bir kere Atatürk dışında tek başına iktidar oldu.
Hiçbir şey yok. Dikili bir
Hiç tek başına iktidar olmadı.
yani şöyle yani CHP zamanındaydı o SSK olayı. Hiçbir zaman dikili bir ağacı yoktur. Ama genelde AK Parti ortamına bir bakın, her yerde her şeyi var. Yol diyorsun yapıyor, otel yani her yeri yapıyor. Havalan diyorsun yapıyor. Yapılmadık bir yer var mı? CHP'nin belli bir yeri var mı? Yok.
Garip buluyorum ya, garip karşılıyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı belediyeyle alakası olamaz ki.
Neden?
Yani bu belediyenin işidir. Doğru mu? Bence garip.
Hiç iyi bulmuyorum.
Neden?
Çünkü halk kendisi belediye başkanı seçmesi lazım. Cumhurbaşkanı yerinde oturması lazım. Çünkü adil bir seçim olmuyor.
Adil olmadığını.
Tabii olmadı.
Yani şimdi nasıl söyleyeyim, insanları kutuplaştırıyorlar. %50 diyorlar cennete, %50 cehenneme. Böyle bir adalet, böyle bir hukuk yok.
Peki geçenlerde MHP'li bir belediye başkanı adayı Millet İttifakı'na oy vermek haramdır dedi. Ne düşünüyorsun?
Ben de tersini düşünüyorum.
Cumhur İttifakı'na oy vermek mi haramdır diyorsun?
Evet. Çünkü Türkiye'yi yönetemiyorlar. 17 senedir bir şey yapmadılar. Bundan sonra da yapacaklarını zannetmiyorum. Pırasa olmuş kaç para, soğan kaç para, şey kaç para. Milletin işi yok. Pazarlarda artık iyiden iyiye kuyruğa girdiler. Yani bu mu Türkiye'nin hali? 70'li yıllarda vardı ama o zaman ambargo vardı.
Evet.
Kıbrıs ambargosu vardı. Hiçbir şey bulamıyorduk ama daha mutluydu insanlar. Herkesi birbirine düşürmüyorlardı. Şimdiki insanları birbirine düşürdüler. Bu olmaz. Adalet değil bu.
Cumhurbaşkanı olup siyasi bir partinin arkasında durabiliyorsa yapabilir bence yani bir belediye seçim ya yapabilir ya, en nihayetinde kendi kurmuş olduğu parti.
Belediye seçimlerinde miting yapabilir diyorsun.
Kendisi de söylediği gibi Cumhurbaşkanı'nın <coughs> ya benim kurduğum bir parti. Bırakmak da istemedi herhalde. Biraz daha biliyorsunuz koltuk sevdası bizim Türkiye'de bayağı bir ileri had seviyede. Yani pek fazla politik değilim bu konuda. Aslında apolitiyim ama doğrudur herhalde. Yani pek bir maruzat göremiyorum ben şahsen.
Ya bir yanlış bir durum değil.
Yanlış bir durum değil yani. Çünkü hani dünya siyaseti ciddi anlamda farklı.
Peki Cumhurbaşkanı tarafsız olmamalı mı? Tarafsız.
Cumhurbaşkanı tarafsız olmalı.
Bir cumhurbaşkanının yerel seçimlerde miting yapmasını nasıl buluyorsun?
Çok güzel, çok uygun buluyorum. Ülkemize yakışır bir şekilde yapılıyor mitingler. Yani memnunum ben.
Yani Cumhurbaşkanı belediye seçimlerinde röportaj yapabilir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki tarafsız olmamalı mı Cumhurbaşkanı?
Tabii ki tarafsız olmamalı. Yani senin sonuçta kendi partisini temsil etmek için dolaşıyor yani. Sonuçta biz bu belediyelerin hepsine Cumhurbaşkanı'nın adına oy veriyoruz yani. Çalışan belediyeler adına.
Çok yanlış.
Çok yanlış. Çok. Neden?
Efendim, Cumhurbaşkanı diyor ki, Tayyip Erdoğan benim Cumhurbaşkanım. Eğer ki dürüst olursa, tarafsız olursa başım üstünde yeri var. Yahu herkes seni sevmek mecburiyetinde değil. Diyor ki karşı tarafa zillet. Zillet yani zibil, adi, pislik.
Evet.
Yok gerekmez. Ha bunu sokaktaki bir adam başka bir AK Partili söylese normal, propaganda. Ama bir reis cumhur. Ha bir de şu var. 10 kişilik bir fabrika yaptıysa ben elinden ayağını öperim.
Tayyip Erdoğan. Sen elini öp, ben ayağını öperim. Çünkü ben reis cumhurum. Sevsem de sevmesem de başım üstünde yeri var. Ama efendi olursa kazanır. Sen mesela bu kadar.
Şimdi eski cumhurbaşkanları farklı, şu anki farklı. Şu anki cumhurbaşkanı ne dedi? Ben dedi eski cumhurbaşkanları gibi olmayacağım dedi. Bu adam sonuçta bir genel parti, değil mi? AK Parti Genel Başkanı. O yüzden bunda bir sakınca yok.
Ben doğru bulmuyorum.
Neden?
Bir cumhurbaşkanının bence tarafsız olması lazım. Başkanlık sistemini savunmuyorum ben zaten. Karşıyım ona. Türkiye'de başkanlık sistemine geçtik. Ne değişti? Bana bir tane değişiklik söyler misin? Senin hayatında bir değişiklik oldu mu? Benim de olmadı. Ne değişti? Sadece sistem değişti. Sistem bana yaradı mı? Bunu sorgulamak lazım. Yani bence bir cumhurbaşkanı tarafsız olmalı.
Peki şimdi geçmişte parlamenter sistem vardı. Değişmediğini söylüyorsun. Peki zararı oldu mu?
Ya ben zararına bakmam. Bana olan karına bakarım. Topluma olan karına bakarım. Topluma bir yararı oldu mu? Benim hayatımda bir değişiklik oldu mu? Ülke adına bir değişiklik oldu mu? Ülke daha iyiye gitti mi? Bu soruları sorarım. Bana verdiği cevapla yargılarım. Benim yargılarım dolayısıyla iyi olduğunu düşünmüyorum. Ben başkanlık sistemini savunmuyorum. İyi olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hani bir sistem değişikliği yaparsın, ülke bir tık ileri gider, bir level atlar. Bir level atlayabildik mi? İşsizlik oranı düştü mü? Halk refah seviyesi arttı mı? Fabrikalar kuruldu mu? Eğitim sisteminde bir değişiklik oldu mu? Hangi anne babaya sorsan eğitim sistemiyle ilgili hepsi ayrı bir ders söylüyor. Sağlık sisteminde bir değişiklik oldu mu? Yani toplumda bir değişiklik oldu mu? Sana yansıyan bir şey oldu mu? Senin maaşın arttı mı? Senin gelir seviyen arttı mı? Ben bunları sorgularım. Yoksa Cumhurbaşkanı particiymiş, partici değilmiş beni çok bağlamıyor. Anlatabiliyor muyum? Ama bana sorarsan ben bir cumhurbaşkanının tarafsız olmasını düşünen kesimim. Çünkü bir cumhurbaşkanının ben ona oy vermediğim halde beni savunması gerekiyor. Ben de bu toplumda yaşıyorsam ben ona oy vermek zorunda değilim. Benim haklarımı da savunması lazım. Yani particilik olmaması lazım.
Normalde doğru olarak görünmüyor gibi duruyor. Fakat şimdi bizim ülkemizde öyle bir durum söz konusu ki dış ülkeler gibi değil bizim ülkemiz. Çünkü bütün dünya bizim üzerimize bir baskı uyguluyor. Şimdi biz belediyelerin bir tanesini bile kaybetse bu dışarıda geniş yankı bulacak ve iç karışıklık çıkma şansı çok büyük şekilde yükselecek. Benim kendi düşüncem bu. Biz diyoruz ki sırf beka meselesi için bir seferlik olsun 2023'e kadar herkes oyunu bir seferliğine bize, hani bize demeyeyim yani bu tarafa AK Parti'ye versin. Benim kendi düşüncem budur.
Bir ülkenin bekası bir siyasi lidere ya da bir başkomutana ya da başka bir lidere, parti liderine bağlı olabilir mi?
Yoksa ülkenin bekası direkt vatandaşlarına ve ülkenin...
Şimdi biz ehli sünnet bir ülkeyiz ama biz ehli sünnet bir ülke olarak hiç bizim ehli sünnet tarzında yaşayış şeklimiz yok. Tamam hadi yaşamıyoruz diyelim ama bari bir düşüncemiz onun yanında olması gerekiyor. Benim açımdan bu. Ben şimdi günahlara girebiliyorum, her şeyi yapabiliyorum ama bari benim düşüncem, yani bu bir itikattır. Mesela Peygamber Efendimiz ne yaptıysa biz onu taklit etmeliyiz. Bizim şimdi isteniyor ki bizden Peygamber bizi taklit etsin. Şimdi yeni o biz takım elbise giysin Peygamber Efendimiz. Yani bu düşünce tarzı bana göre değil. Bakın ben de burada çarşıdayım. Her şey çok modern, her şey çok güzel. Ama işin iç yüzüne indiğin zaman aslında olması gereken bu değil. Yani ben Tayyip Erdoğan'ı yüreğimle seviyorum. Çünkü bir adam çam ağacının altında bir çay içmişliği daha yok. Kafasına hep bir bomba gelecek mi diye düşünüyor. Bu adamın derdi ne olabilir? Şimdi hangi insan ister ki bu şekilde yaşamak? Bunun parayla bir derdi olabilir mi? Bence olamaz. Her gün kafana bomba inecek diye adam niye böyle bir şeyin altına, böyle bir sorumluluğun altına girsin? Benim de düşüncelerim budur yani.
Yanlış. Yanlış ama onu bu duruma biz getirdik. Sonuçta o başkanlık referandumuyla bunlar yapacağı belliydi. Kılıçdaroğlu çıkıp eleştirdiği zaman çok yetki veriyorsunuz, bu kadar yetki olmaz dediğinde herkes kızıyordu. Şimdi nereye geldiğini gördük. Kimse yadırgamasın. Kendimiz ettik.
Bir cumhurbaşkanının belediye seçimlerinde miting yapmasını nasıl buluyorsun?
Ben pek ilgilenmiyorum ya.
İlgilenmiyor musun?